Selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Şubat ayının yirmi yedisi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet arkadaşlar, ayrılık mevzuları. Yani kimle ayrılık süreci yaşıyorsunuz arkadaşlar? Şu an bir soğukluk enerjisi var. Bu da sizin günlük enerjinizi çok düşürüyor. Hani güne başlıyorsunuz ama yorgun ve isteksiz olanlarınız var. Bu durum sizi çok etkiliyor sanki arkadaşlar. Hani bunu eşinizle de yaşıyor olabilirsiniz. Eğer evli değilseniz de aklınızdaki kişiyle yaşıyorsunuz. Bu bir süreç diyor zaten bakın. E, belirsizlikler var. Yani sizi mutsuz eden konular var. Bir de gözyaşı dökülmüş. Yeni mi aldınız arkadaşlar bu sıkıntıyı ya da e, vardı da artık bununla alakalı bir şey mi oldu da siz yeniden böyle bir sıkıntıya düştünüz? Bu ayrılık mevzusuyla alakalı olarak görünüyor. Evet, e, bakın çok güçlüsünüz. E, hayat sizi o kadar zorluyor ki arkadaşlar sabrınızı. E, çok konuda sınanıyorsunuz siz. Hani sanmayın ki e, yalnızsınız. Yalnız da değilsiniz. Bakın burada korunup kullanıyorsunuz. Bu neydi olabilir? Zorlandığınız her konuda. Bir kolaylık geliyor yani size. Dualarınızı sakın eksik etmeyin. Çok güçlü karakterlersiniz. Bazılarınız gerçekten sorun ve sıkıntıyla sabrınız zorlanıyor. Bir de öyle bir süreçtesiniz ki arkadaşlar, yanlış insan varsa etrafınızda bunlar da gidiyor olabilir. Yani yanlış bir arkadaş varsa, yanlış bir dost varsa, hani bu yakın çevrenizde falan, bunlar da gidecek sanki. Hani şu an öyle bir sancılı süreçtesiniz ki bazılarınız özellikle, kiminiz aşkta, kiminiz böyle iletişimlerinizde sorun yaşadığını görüyorum. Ve bunlar sizi bunaltmış. Geçecek canlarım benim, hiçbir şey kalıcı değildir. Bunlar geçecek. Sadece kendinizi hiç kimse için yıpratmayın. Bu bir süreç. Geri çekilip sessiz kalın. Çözemediğiniz konularda en doğrusu buymuş. Yani sizin en büyük tepkiniz de sessizlikmiş. Baktınız çözemiyorsunuz. Baktınız hep bir şeyler üstünüze geliyor. Ne konuda zorluk yaşıyorsanız bu genel anlamda görünüyor. Çünkü hepinize göre sorun değişecektir. Ne konuda kendinizi çaresiz hissediyorsanız lütfen geri çekilin.
Biraz düşünün, biraz sessizlik. Hani biraz böyle e, geri planda kalın. Ve tepkilerinizi böyle verin kırıldığınız konularda. İş konusunda gerçekten e, sevineceksiniz bakın. Ben çoktan beri iş arıyorum, bulamıyorum, başvurularım olumsuz geliyor diyorsanız bu konuda sitem etmeyin canlarım. Bu konuda hiç sitem etmeyin. Hayırlısı geliyor size. Yani e, ama bazılarınız da sanki tembellik enerjisinde iş mi seçiyorsunuz hani ya da istediğiniz işi mi bulamıyorsunuz? Burada bir geçici süreçte de çalışmak isteyenleriniz olacak. Sonrasında da aradığı işi bulacak gibi. Bazılarınızın daha çok ihtiyacı var. Öyle bir şeye evet deyip daha sonrasında başka bir işe girebilirsiniz istediğinize. Ama kesinlikle iş haberleri var. Çalışmak isteyenleriniz de her an çalışabilir ya da haber alabilir görünüyor. Evet, günün enerjisinde iletişim işaretleri çok. Telefon trafiği yani görüşmeler, telefonla alacağınız haberler, e, hiç görüşmediğiniz birisiyle de bugün gün içerisinde bir telefonlaşabilirsiniz. Bir küskünlüğü gidereceksiniz sanki. Birisi sizi arayabilir, şaşırtabilir. Yani bu durum şaşkınlık işaretiyle gözüküyor zaten ama bir de kırgınlık işareti de var yanında. Hani bunun anlamı sizi üzen birisinin bir adım atma. Hani sizi kim üzdüyse ya da kiminle küsseniz böyle düşünün. Evet canlarım. Hiçbir şeyden şikayet etmeyin arkadaşlar. O kadar güzel bir zaman dilimindesiniz ki sadece sancılı geçiyor bazılarınız için. Hani e, zorlanıyorsunuz. Üst üste geliyor gibi her şey. İş konusu, maddiyat sorunu, özel hayatınızda evliyseniz ya da aklınızda birisi varsa bu kişiyle sıkıntılarınız. Hep böyle bir şeyler üst üste gelmiş olabilir. Sakın sitem etmeyin, olur mu? Burada şu sıralar ne diyorsanız o duyuluyor. Hayırlısını dileyin. Duanızı eksik etmeyin. Sıkıntılarınızın geçici olduğunu görüyorum. Hani hep aynı sıkıntı, sıkıntı zaten kalmaz canlarım. Yani hayat böyle devam etmez. Arkasından çok aydınlık olaylarınız var. Sevineceğinizi görüyorum. Yeter ki çok dillendirmeyin. İnsanlara fırsat vermeyin. Etrafınızda çünkü dost düşman karışık. Yani belki dostunuza bile sıkıntılarınızı anlatıyor olabilirsiniz. Kimseyi sevindirmeyin. Bakın burada müjdeli haber alacaksınız bugünlerde. Bugün olmazsa da önümüzdeki günlerde. Bakın birkaç günde gösteriyor arkadaşlar. Bunu dinleyenlerin bilir. Çok sevineceksiniz. Sizin enerjiniz yükselecek, yani sizi çok sevindirecek bir haber alacaksınız. Sürpriz gelişme olarak görünüyor.
Evet, bir suratınızda asıklık var. Yani bir e, lafa söze kırılmış olabilirsiniz. Birisi sizi incitmiş olabilir. Ya da duydunuz, bir şey duydunuz birisinden. Önemli bir konuda bir şey duydunuz. Sizi etkiledi belki duyduğunuz şey. Ama arkadaşlar burada diyor ki e, herkese güvenme. Her duyduğuna inanma. Yani demek ki eklemeler olabilir. Her duyduğunuzda e, farklı şeyler olabilir. Duyduğunuz gibi ola, olmayabilir konular. Kendinizi bu konuda kurmayın. Olur mu canlarım? E, duymamazlıktan gelin. Kafanızda olayları büyütmeyin. Evet, bir işinizi halledeceksiniz. Bugün gün içerisinde devlet kapısıyla bir işiniz olabilir. Yani bir işi halletmek için, bir yanlışı düzeltmek için de olabilir. Ve imza konuları çok gözüküyor arkadaşlar. Neyi üzerinize alacaksınız ya da neye imza atacaksınız bilmiyorum ama çok da sevineceksiniz burada. Yani olan bir malınız varsa belki bunu üzerinize geçirmek gibi ya da e, bir işe imza atmak, okey demek gibi. E, işte de çok güzel şeyler görüyorum. Yeni girişimler yapanlarınız var. Niyetler var burada. Hani bir işe mi imza atıyorsunuz, evet mi diyorsunuz? Görüşmeler oluyor çünkü burada onu görüyorum. Emek ve çapa, çapa çıkmış. Çünkü burada emek ve çaba vereceksiniz. Ve bir sonuç elde edeceksiniz. Kar da elde edeceksiniz. Yani e, belli bir süre sonra da kazanca çevireceksiniz yani canlarım bunu. Hadi hayırlısı. Ufak ufak kısmetlerinizde çok var. Elinize geçecek para var. Ama birisini sevindirin. Gönlünüzden geçen ne varsa bir çocuğu ya da e, durumu iyi olmayan birisine bir de destek çıkın arkadaşlar. Sanki etrafınızda yardıma ihtiyaç duyan birisi var gibi. Ee, bildiğiniz birisi varsa zaten bu kişiye verin ama bilmediğiniz e, birisi varsa da hani yok benim etrafımda diyorsanız da bilemiyorum arkadaşlar nasıl yaparsınız ama e, birini sevindirin ufak da olsa. Bu size gösteriliyor, öneriliyor. Dualarınızı da hiç eksik etmeyin. Gerçekten dualarınız da duyuluyor. Büyük bir balık var, büyük bir kısmet demektir. Yani şu sıra neyle uğraşıyorsanız, neyin olmasını isteyip çaba gösteriyorsanız burada büyük bir kısmet var. Olacak yani. Evet, yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. Satışta olan ya malınız var ya da bir e, beklentiniz var. Bu olacak zaten. Çok yakını gösteriyor. Bakın satışı bekleyenler ne zaman olur diyenler yakın bir zaman. Aklındaki kişiyle alakalı da bir başkası var mı diye bana soruyorsanız e, arkadaşlar Aklınızdaki kişinin flörtöz bir yapısı olabilir ama bir başkasıyla bir bağ olduğunu görmüyorum. Eğer ki aldatıldıysanız, gittiyse de yani bu insan sizi üzerek, kırarak, haksızlık yaparak bu insan zaten bu insandan e, kopuyor gibi. Yani ayrılacak. Size ne konuda haksızlık yaptıysa, sizi bu şekilde üzdüyse, gittiyse aynı yerden kırılacak arkadaşlar. Bunu da böyle söylemek istiyorum. Adalet diyor bakın. Ne konuda kırıldıysanız adalet yerini buluyormuş. Yani burada bir şeyler duyacaksınız. Evet, üzgün işaretleriyle haksızlık durumları gözüküyor çünkü. Burada da ilahi adalet çalışmış. Artık duyacaksınız arkadaşlar. Sizi birisi için bırakıp gittiyse ya da size haksızlık yaptıysa, bunu kim yaptıysa, eşiniz ya da aklınızdaki kişi. Bu gibi konularda adalet yerini bulmuş gibi arkadaşlar. İnanın e, arka planda bunlar gözüküyor. Duyacaksınız da. Hadi hayırlısı diyelim. Kol açmışsınız böyle, kolunuzu açmışsınız, e, kucak dolusu böyle birisine sevginizi göstereceksiniz. E, bir heyecan var arkadaşlar, yeni tanışmalar var. Bazılarınız yeni tanışmış. Burada mutluluk hissediyorum, görüyorum. E, dengeyi koruyun ama, olur mu canlarım? Dengeyi koruyun. Alma verme dengesini koruyun. Mutluluğunuz artacak. Teklif alacaksınız ya da birine bir teklifle gideceksiniz. E, bu daha çok böyle su burçlarında ve ateş burçlarında hissediyorum. Ya bir evlilik teklifi alacaksınız ya da birine evlilik teklifi düşünüyorsunuz. Yani bu gibi durumlar olabilir canlarım. Ateş ya da su elementlerini hissediyorum. Güzel, beraberliği devam edenler için güzel bir dönem. Ama haksızlığa uğradıysanız da pişmanlıklar var. Adalet var burada arkadaşlar. Mahkemelik konulardaysa sonuç olacakmış yakında. Bazılarınızın sonuca gittiğini görüyorum. Ertelendiyse sonuç daha çabuk. Yani istediğiniz e, durumlar gelişecek burada. Nafaka konularını hissediyorum. Para mevzularında sıkıntı yaşıyorsanız da burada da e, istediğiniz sonuç elde edilecek. Ama bıktım diyorsunuz, yoruldum diyorsunuz uğraşmaktan. Hani yorgunluklarınızı çok görüyorum arkadaşlar. Hayat sizi çok zorlamış ama meyve yiyeceksiniz. Artık zorlandığınız konularda sabrınızın meyvelerini yiyeceksiniz. Bunu da net görüyorum. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. E, videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.